Baba, bugün bugün okul iyi geçecek mi sanmıyorum. Merak etme oğlum. Okul çok iyi geçecek. Bay bay baba. Bay bay. Merhaba Keri. Ben senin vücuduna girebilir miyim? Hayır, asla olmaz. O zaman ben kendim girerim. Asla olmaz. Aa, baba nasıl hayır diyeceğim? Keri laftan anlamıyor. Ben uyuyayım nerede? Yarın sorarız. Yatağın uyuyayım.
Bir gün sonra.
Bir gün sonra. Baba, Keri laftan anlamıyor. O her o hayır dediğimde beni dinlemiyor hala. Oğlum düzgün hayır de. Tamam mı? Bay bay bay. Merhaba Keri. Merhaba. Vücuduna girebilir miyim? Hayır, asla olmaz. Öyleyse ben kendime gir. Hayır hayır, asla git. Aa, baba hiç olmuyor. Artık kendin bu çaresini, kendin çarene bak oğlum. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor Gumball.
İki gün sonra.
İki gün sonra. Baba, e, baba başarabilecek miyim? Aha buldum. Babamı vücuduna girir. Merhaba Keri. Merhaba, vücuduna girebilirim ama daha iyisini tanıyorum ben. Girebilir miyim?
Son.
Elbette. Son.